Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Herkese merhabalar. Hızlı bir giriş yaptım. Tekrardan Top Eleven oyun yükledim ve hani transferlerimi falan yaptım. Ve bakalım ilk maçımız nasıl bitmiş, ona bakacağız. Arkadaşlar. İlk lig maçımızı oynadık arkadaşlar. Bugün yine var. Saat 3:50 geçe. Onun da videosu gelecek tabi. Ben transferlerimi falan filan yaptım. Tekrar yeni bir takım açıp Mamisti. Ve ilk lig maçımızda oynandı dün ama onun videosunu çekemedim maalesef, misafirlikteydim. Şöyle bir bakalım. Ha, şu altta olacak. Ve evet. <clears throat> Sesim biraz kısık bu arada. 2-1. 2-1 yenmişiz. Bakalım kim atmış. <clears throat> Forvetimiz atmış arkadaşlar iki tanesinde. Çok güzel be. Ural'ın iki golüyle 2-1 ilk lig maçımızı kazanmış. Ve kaçıncı olmuşuz? Aa, 6. mıyız? Olsun yani, 6.lık da iyidir zaten ilk maçta. Aga ve Fenerbahçe var. <laughs> Şimdi ikinci maçımızda bugün arkadaşlar. Johnny ile Johnny ne yapmış bakalım ona. Sonra kadromu göstereceğim arkadaşlar. Gione arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, demin bir ses gelmiş olabilir. Arkadan başka bir ses. Şimdi 12 takımlık bir lig tabi. Oğlum en az şeyi de biz almışız böyle. Moralim bozuldu. Neyse ya, düzeltiriz. Gione ne yapmış? Gione. O şey maçı da olabilir. Durun. Süper Lig maçı falan da olabilir. Kupa maçı. Ha, kupa maçı. Kupa maçı. Kupada son 32'deyiz. Siona rakibimizmiş. <clears throat> İlk maçı 2-0 yenmişiz. Nasıl ya? Bekle. <clears throat> Buradan gözüküyor. Tamam. 2-0 diyor. <clears throat> Aa. <clears throat> Bak şu an şey oldum. Mana yenmişiz lan ilk maçta. Bu maçı ben bilmiyorum ha bu arada oynananı. Benden önce mi artık ama benim transferlerim gerçi bunlar ikisi de. Neyse yani yenmiş miyiz, yenmişiz hocam. Sıkıntı yok. Güzel. Bugün 3'ü 25 geç oynanmış. Bu artı bir maç olarak eklenmiş sonradan büyük ihtimal. Ben maçı görmediysem. Pardon, dün. Yani dün derken nasıl diyeyim ya. Çarşamba günü 12'den sonra 3:25. Aynen. Ha bugün saat 3:50'de var maçımız. Bunu oynayacağız, size göstereceğim. Hani maçın içinde göreceğiz. Size transferlerimi göstereyim arkadaşlar tabi.
Şimdi formasyonum 4-4-2 arkadaşlar. Sağ kanata Chiosotis'i aldım. Bayağı iyi bir oyuncu yani. Bayağı iyi orta açıyor hatta. Şurada göstereyim. Oyun tarzıyla beceriler. Yani orta görüyorsunuz. Mourinho bile onu göster. Top sürmesi falan da iyi tabii ama ortası da bayağı iyi. Onun için kullanıyorum. Yaratıcılığı çok iyi gerçekten. Yani ben çok beğeniyorum. Onu çok beğeniyorum. Romero var. Hani 101 abi adam. 101 olmuş bu arada. Yeni olmuş. Onu söyleyeyim. Ya bu adamda da yani var bir şeyler yani. 101 yani. Hatta 2 asist yapmış bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu maçtaki 2 asist o yapmış. Bunun da beceri hareketleri şeyden daha iyi tabi. Bayağı iyi yine. Ortası 110 falan. Pozisyon alması en iyi özelliği pozisyon alması zaten. Şöyle orta sahada Hamas Sid var. Bu da 90 olmuş. 89'du. Oyun tarzı değil beceriler. Bu da fena değil. İyi yine yani diğerlerine göre. Yani cesareti yine iyi. Hani adama girebiliyor, dalabiliyor. Bayağı sarı kart falan da yiyor o yüzden ama yine ben beğeniyorum bayağı. Frikikleri falan da bence iyi bayağı. Eseni yani o yeni transfer değil. Castro var. Castro o da 88 olmuş. O zaten 88'di herhalde. Belki düşmüş de olabilir, neyse. Beceriler yani bunda bayağı defansif açıdan çok iyi özellikleri var tabii defans olduğu için. Hücumda çok iyi ama fiziksel iyi. Ortası iyi. Mesela hücumda. 82 şutu var, gayet iyi bence. Hem defans da yani bu adam defansa da koyabiliyorum. Ama Ali orada iyi. Ali'yi bayağı beğeniyorum. Ali'yi de anlatırım size. Çok iyi yani. Hatta anlatayım, bayağı iyi müdahaleleri var. Cemali bu benim transferim değil ama 10.78'lik vermiş, gayet iyi bence. Hani daha iyisi olamaz 78 stoper. Oyunun verdiği tabii daha iyi olamaz ve evet Olufs'un bu da transferlerimden. Bunu zaten bayağı iyi olması lazım. Yani her şey çoğunluğu iyi olması lazım. Yani bakalım refleksi nasılmış ya? Refleksi 90. Çevikliği iyi. Gayet. Hava kontrolü iyi arkadaşlar. Böyle yani transferlerim arkadaşlar. Size de bir transfer yapar mıyız? Süremiz var mı? Var. Süremiz var. Size de bir transfer yapalım o zaman. Bir antrenman yaptıktan sonra bir transfer yapalım. Çünkü başımız var. Antrenman yapmadan olmaz arkadaşlar. Pas, koşu ve şut. Savunmada rakibe pres uygula. Ben bu takım oyunu yok mu? Hızlı taraf değişim. Ben bunu isterim. Fiziksel ve zihinsel.
Kondisyon lazım bize. Oyuncular. Oyuncular hepsine. Antrenmanı başlat dedim arkadaşlar. Ve evet. Valla gayet iyi. Yani oyuncular. Alalım. Burada bir sürü ödülüm varmış lan, ben bunları almadım. Bu kadar herhalde. Yani burada da değişik bir şey var işte, anlamadım çok. Sizi transfer yapacaktık. Evet, 4 seviye olduk antrenman seviyesi olarak. Antrenmanlar çok önemli. Kafanı kullana alalım. Çünkü kafa vuruşları forvetlerimizin bayağı çalışması lazım. Defans tarafında da yine çalışılması lazım. Sizle beraber bir alalım abi değeri ya. Gerek gerek abi. Çünkü stopere şeyi çekeceğim bu sefer. Castro'yu çekeceğim. Ali'yi çıkaracağız mecbur. Ama daha sağlam bir defans hattım olacak. En azından öyle. Bu da 77 yani vermemişler. Bak dediğim anda. 5 verdiği anda son teklifimi vereceğim. Ben bekleyeceğim. Mecbur. Sonra en son 6 vereceğim. Mecburum yani. O da bir sıkıntı yani şu an. Vallahi evet, bu transferden sonra video bitiyor. Bitecek yani hemen. Yerleştirmeye bile vakit kalmayabilir. 50'de kaç kalıyor? Tamam, 9. 9 21. Yerleştir 9.40, tam videoyu bitirsem. Tam geliyor. Vallahi ben Top Eleven şeyine koyacağım bunu bu arada, oynatma listesine mecbur. Ya da yeni bir şey mi açsam, yeni bir liste mi açsam oynatma listesi. Neyse. Siz anlarsınız zaten ya. Ve bize geliyor mu? Verecek birisi var ya, verecek kesin. Bak dedim. Haberim. Yes. Yes be.
Oğlum uzadı ha. Arkadaşlar hemen koyalım. Bitirişi de yapayım ama ben şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu serinin devamı gelmesi için istiyorsanız abone olup like atın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.